Yaşlı çoban sürüsünü otlatmak için yaylaya çıktığında tepeye yakın bir elma ağacının altında dinlenir ve eğer mevsimi ise onunla konuşarak "Hadi bakalım evladım, bu ihtiyar'ın elmasını ver artık." derdi ve bir elma düşerdi, en güzelinden, en olgunundan. Yaşlı adam sedef kakmalı çakısını çıkartarak onu dilimlere ayırır ve bir tas soyotla birlikte ekmeğine katık ettikten sonra babasından kalan Kur'an'ı okumaya koyulurdu. Çoban bu ağacı 20 yıl kadar önce diktiğinde sık sık sular, bunun içinde büyükçe bir güğüme doldurduğu abdest suyundan geriye kalanını kullanırdı. Elma ağacının kökleri belki de bu sularla kuvvet bulmuş ve kısa sürede serpilip meyve vermeye başlamıştı. Çoban o zamanlar henüz genç sayıldığından şöyle bir uzandımı en güzel elmayı şıp diye koparırdı. Fakat aradan geçen bunca yıl içinde beli bükülüp boyu kısalmış, ağzınki ise bir çınar gibi büyüyüp köklere yükselmişti. Ama boyu ne olursa olsun ağaç yine de yavrusu değil miydi? Onu bir evlat sevgisiyle okşarken ver yavrum derdi. Gönder bakalım bugünkü kısmetimi ve bir elma düşerdi hiç nazlanmadan. Köylüler uzaktan uzağa gözledikleri bu hadiseyi birbirlerine anlatıp yaşlı çobanın veli bir zat olduğunu söylerlerdi. Yaşlı adam ağacın altında dinlenip namazını kıldığı bir gün yine elmasını istedi. Ancak dallar dolu olmasına rağmen nedense bir şey düşmemişti. Sonra bir daha bir daha tekrarladı istediğini. Beklediği şey bir türlü gelmiyordu ağacın altından uzaklaşıp koyunların arasına attı kendini. Yavrusu meyve verdiği günden bu yana ilk defa reddediyordu onu. İhtiyar çobanın beli her zamankinden fazla bükülmüş, güçsüz bacakları da vücudunu taşıyamaz olmuştu. Hayvanlarını usulca toplayıp köye doğru yöneldiğinde aşağıdaki caminin minarelerinde yankılanan ezan sesiyle irkildi birden. Yeniden doğmuştu sanki çoban. Bir şeyler hatırlamıştı. Çocuklar gibi sevinerek ağacın yanına koştu bu ona şefkatle sarılırken canım dedi hıskırıp ağlayarak. Benim güzel evladım, mis kokulum, şu unutkan ihtiyarı üzmeden önce neden söylemedim bu günün Ramazan'ın ilk günü olduğunu? Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.